Kanala hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Evi dağıtıyoruz. Yuppi! Evet arkadaşlar, evi dağıtacağım. Annem gelince anneme kışkırtma yapmış olabilirim.
Arkadaşlar, Yeşil Toprak dizisi.
Evet arkadaşlar, burasında eşya yok. Ben hemen gideyim mutfağa. <gasps> Çok güzel olacak. Annem gebertecek beni kesin. <laughs> Ay çok mutluyum. Benim boyum oraya yetmez ki. En iyisi bir sandalye olsaydı üstüne çıkardım ya. Sandalye alayım mı? Ya da dur. Ama şöyle boyum. Sandalye çok ağır. Ben ne yapacağım ki? En iyisi zıplayayım. Ah attım. Attım. Onu da attım. Hepsini atıyorum. Yuppi. Annem gelsin hepsini bana kızacak. Anne kuşlara bakma bak. Önceden sana söyleyeyim. Ay şu açık. Ne yapacağım? Anne buraya niye böyle yapmış ki? Ben yorulacağım kesin ya. Tabakları da atayım. Keşke suyu böyle her yere atar. Dolabı açmayayım. Dolabı açmayayım. Bunları atayım yere. Yere masanın üstüne at yere. Hepsini yere atacağım. Yuppi! Bu benim hocam. Bunu atayım, ekmeği atmayayım. Bu. Evet arkadaşlar, zıplayayım, bu makarnayı da alayım. Hop attım. Hop. Ay atamadım. Niye atamadım ki? Burasının ağacını şiştim. <laughs> Çok güzel yaptım burayı. Elma yiyeyim. Muz da yiyeyim. Bu sepeti de buraya atayım. Başka bir şey çok güzel ekmeği bunun içine koyayım. Oha! Fıstık fıstık. Oha! Annemi kızı. <laughs> Annem buraya gör. Arkadaşlar sanki annem kışkırtma yapıyormuşum gibi geliyor bana ya. <laughs> Ay buraya çok güzel. Bunu buraya atayım. Bunu buraya atayım. Bunu da hayır dağıtacağım. Arkadaşlar annemin odasında dağıtacağım. Ama kendi odamı dağıtmayacağım. <laughs> O zaman bana kışkırtma olur. <laughs> Bunları atayım. Tamam, burası yeterli artık ya. Annem burayı kesin bana temiz. Kesin o yapsın. Bir daha ben yapmayacağım. Aa, bu benim kedimin niye işini yapayım ki ben?
Evet.
Of yoruldum. Buraya yapayım yapmayayım yapmayacağım. Canım kedim benim. Az önce hayal mi gördüm? O neydi ya? O gün etkisinde kaldım ben. Ya burayı ben dağıtmayacağım. Kedimin odasını dağıtmayacağım. Buradaki açtıklarını aşağı atmıştım buraya. Ay çok güzel yaptım burayı. Bunları atayım. Ha, çiçeği de atayım. Bunu da atayım. Burayı da paraları atayım. Paralar aşağı yerdeydi ama buraya da oh. Elbiseleri buraya atayım. Annemin elbiseleri pis olsun. Onları da makineye açsın. Makine bunlar onları için. Bunları da burada kalsın. Bunu suyun içine atayım ki bozulsun. Annem yenisini alsın. Yuppi!
Sen orada bak. Sen orada elektriği gitsin, annem yeni açsın. Buraya da atayım, bunu da atayım, bunu da atayım. <gasps> Anne bunlar, biz bunları nasıl yapacağız? Anne beni çok kötü vuracak ya. Ama arkadaşlar annem beni vurmaz da diyecek ben yapmayacağım. Aa, babam yapsın. Ama babam yok. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Annemin arkadaşına süt açacağım. Diyeceğim anne senin arkadaşın geldi, şey yaptı. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ben annenin odasına gidip mahvedeceğim. Anne buraya ne yapmış ya? <laughs> Hoppi. Bu da burada karşı. Annem nasıl buraya piş yapmış ki? Bunları da açayım. Bunları buraya koyayım. Aa, bu niye açılmıyor ki? Heh. İçinde bir şey yokmuş. Buraya doğru da atayım. Adı Rodo. Rodo'ydu. <laughs> Yastığı atayım, bunu atayım. <gasps> Annem gelse bana o şey. Bu neydi ki? Sen saat, akıllı saat. Bak bunu da at. Orada karşı kırılır. Mırılır. Lan annemin eşyaları ne kadar az ya. Çok yoruldum ya. Birazcık otursaydım keşke. Anneme eşyalar... Ya anne ya. Kesin annem biliyordur bu kadar elbise niye koymuş. Çok aşırı hepsini böyle bom diyor çoktum ya.
En son biz tatile
Anne ya. Gıcık anne ya.
gidecektik, hatırladım.
Kesin annem bütün elbiselerini almış gitmiş bir yere atmış. Saklamış kesin. Lan anne ya. Sinirim bozuldu ya. Bunu nereye götüreceğim ki? <laughs> Bunu yatağının önüne koyacağım. Bu babamın ayakkabısını üstüne koyacağım. Annem onu yıkasın. Bu gözlüğü de şeyin üstüne koyayım. He, sandalyenin üstüne koyayım. Şakmayı nasıl yetişeceğim ben? Of, ya yetişemedim. Yere düştüm ya. Annem bana hep tuzak yapmış. Bunu vurayım da çıksın. Ah, düştü. Bunu alayım götüreyim. Bunu nereye koyacağım ki? Bu çok büyük. Bunu buraya. Heh, buraya. Ben buraya koyayım. Çok akıllıca bir şey yaptım. Çok başında atayım yere. Annem bana bir sefer. Annem bir daha bana oyuncak almayacak arkadaşlar. Sizin için oyuncaktan vazgeçtim ya. Oyuncaklarım hepsi gidecek ya. Anne ya lütfen oyuncaklarımı atma. Bunlar da. Evet arkadaşlar sizin için değil. Bütün oyuncaklarımı sizin için atacağım. Arkadaşlar size bana alkış çalın. Dur, bunu atmadım. Bu çiçeği de atayım. Heh, hepsini attım. Şimdi ne yapma zamanı?
Bakım malzemeleri.
Bak ne zamanıydı, unuttum adını ya. He, bakımın eşya. Annemin tüm bakım eşyalarını attım bakayım. Annemin adı çok güzel oldu.
Üçüncü katta ne yapacağım ki ben? Bir şey. Evet arkadaşlar, Ayşe benim odam çok dağınık. Annem bunun üstüne bana kışkırtma yapmaz mı? Bu şuri ben ne yapacağım ya? Anne kesin bana kışkırtma yapacak. Anne lütfen bana yapma kışkırtma falan. Odamın haline bakın arkadaşlar. Yani Ayşe burası pis ki ya. Bunu atayım, bu gözlükleri atayım. Kendi odama bile şey yapıyorum ya. Bebeğim, ha boş bebeğini buraya. Bebeğim eşyalarını yapmayayım. Canım kardeşimin odalarını şey yapmayacağım. Arkadaşlar şu oyuncaklarıma bakar mısınız? Çok tatlı değil. Arkadaşlar bu oyuncaklar yüzünden sizden vazgeçtim. Sizin için değer. Lütfen abone olun ya. Burayı da mahvettikten sonra
Kız sen burada mısın kız?
Ya bu ses nereden geliyor? <gasps> Gıcık şu abla, sen burada ne işin var?
Sen bu evi mi dağıttın?
Yo ben bir şey yapmadım.
Alt kattan yeni gördüm her yeri.
Sen burada nasıl geldin? Ya git ya. Sen o gün beni dövüyordun. Git ya.
Ben ölmedim. Senin annen beni attı da benim canım iki can.
Annem seni iyi ki de atmış. Oha olsun şu ana.
Ama bak sap sağlam mı senin değil.
Gel.
Seni annene şikayet edin bu evi ne yapmışsın aşağıda da gördüm.
Ya bir şey yapmadım sen.
Annen kamera kayıtlarına bakar canım benim.
Yo bakma kamera kayıtları bozuk ha. Oha olsun sana.
Değil mi? Ben de derim kızın yaptı. Kim yapabilir? Komşular belki ölmüştür camdan.
Sen dur dur, ben çok güzel bir şey aklıma geldi.
Ne yap?
Kızına mı inanır, kankasına mı inanır?
Bazıları kankasına da inanır. Kim dağıtacak ben?
Ben görürüm seni. Bak gıcık şu abla, gıcık şu. Sana çünkü gıcık şusun.
Bak bana gıcıksı deme. Gıcık sensin.
Bak gıcık şu, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne diyeceksin?
Annemi ara şöyle eve gelsin çabuk.
Tamam. Ama bak sen yaptın söylerim.
Bir zahmet bunu da yap. Vallahi.
Ben gider. Alo.
Alo kanka. Ne oldu?
Kanka çabuk eve gel. Bu kızın ne yapmış? Evi her yerini dağıtmış.
Kesin ya sen ne diyorsun ya? Öyle bir şey yapma kesin.
Şaka şaka.
Şaka.
Alo.
Bit dudut bit dudut bit dudut bit dudut.
Alo.
Alo kanka ne oldu?
Ne yapıyorsun kanka?
Bir şey yapmıyorum ya. Yola geldim, eve geliyorum.
Neredesin?
Kapının önündeyim şu an.
He, tamam eve gel, seni bekliyoruz.
İyi ki kapı.
Kızınla. Kızım görüşürüz.
Ne, eve mi gelmiş? Çabuk aşağı gitmem lazım benim.
Evet.
Geri ben şaklanayım, niye aşağı gidiyorum ki?
Sen niye saklanıyorsun? Yerini söylerim.
Söyleme sen gideceksin. Ben şaklanayım mı şaklanmayayım mı?
Saklanma bence.
Şaklanmayacağım. Hemen aşağı gideyim, annemi kışkırtma yapayım.
Sakın sakın beni deme ben de attım. Çünkü yalancı bir isim olursun.
Sen dur.
Geldim.
Selam. Ale. Lan bu kadına.
Annen geldi.
Annem geldi, ne yapacağız ben şimdi? Ne yapacağım ben şimdi? Ay çok...
Kankam, aşkım gelsene.
Anne sana bir şey söyleyeceğim. Anne benim odamım kankam mahvetti ya. <laughs> Senin odanı burayı her yeri.
Ne? Kanka zaten arı.
Yalan ediyor. Kankam yalan ediyor. Yalan, yalan ediyor kanka.
Kanka kızıma mı inanayım sana mı?
Kanka.
Tabii kızım.
Anne aynısını ben de söyledim. Aynısını ben de söyledim.
Kanka vallahi.
Ya o bana inanır.
Kanka vallahi ben bir şey yapmadım. Kızı rahat. Ben bir yarım saat önce geldim. Ben bunlar size nasıl saat?
Anne yalan söylüyor. Anne yalan söylüyor.
Kanka bak bana inan.
Şimdi kimin şey yaptığımı anlayacağım. Kamera kayıtlarına bakayım gibi.
Anne kamera kartları.
Kamera kayıtlarını sanki bozulmuştu ya sanki. Biz yaptırmışız gibi şey yapsın. İçinde konuştukları buydu arkadaşlar.
Anne sen bir dur. Anne bir dur.
Ben kamera kayıtlarına bakacağım.
Ne?
Kanka niye yalan söylüyorsun?
Ya kanka ben yapmadım mı? Hepsi bu kızının suçu bak.
Yalan söylüyor anne. Bak ben kendi odamı dağıtamıyorum.
Tepesinden belli.
O kadar mal mıyım ben?
Ben niye kanka senin evinde atayım?
Dağıtırsın.
Aramız kötüydü çünkü kanka.
Evet anne sen o gün onu dövüyordun. Beni dövüyordu ya.
<laughs> Sen beni attın, ben sana polise şikayet ettim.
Anne dur bir dakika ben bir şey söyleyeyim.
Ha.
Polisler bizi götürmedi.
Evet götürmedi. Polisler geldi ama biz onlara kışkırtma yaptık.
Ama sizin bir katil olduğunuzu öğrendiler.
Arkadaşlar gördünüz mü? Annem bana inanıyor. Yuppi! Bir bekle önce.
Çünkü sen benim kızımsın.
Evet öyle.
Kanka biz çünkü herkes polisler bile senin katil olduğunu öğrendiler burada.
Sen ölmüş olsaydın şu an bile olmaz.
Hayır. Katil olduğumu bilseler beni direkt hapse atarlardı.
Ama hapiste değil.
Ama katilsin ama kapak.
Öldün mü?
Hapiste değil.
Hayır.
Çünkü sen beni isten bile ben ölmem.
Gıcık. Anne bu ablaya ben ne işim buldum biliyor musun? Gıcık şu.
Ne?
<laughs>
Gıcıksın sensin. Gerizekalı kız.
Anne bak yine aynısını yapıyor.
İsteme bir daha.
Anne eve baksana.
Kızım ben bir eve bakayım diye. Burası dağınık değil. Ben senin odası dağınık değil hiç. Baksan çünkü.
Anne mutfağa bak.
Baksana ben kızın erkekliğiyle havuzun
Anne mutfağa bak.
Gördüm mutfağın içine sıçmış canım.
içine atmış.
Kötü kankam.
Gıcık şu.
Kötü sensin ya.
Lan bu ne? Neyse yiyeyim. Haram olmaz. <laughs> Dur şuraya git.
Kanka git üst katlara bak kızın ne bok yapmış.
Anne yalan söylüyor. Ben bir şey yapmadım.
Ya kanka sus bir kere. Biz sana kanka falan değiliz.
Anne sen ona kanka diyorsun hala.
Sen salak mısın kanka? Hala beni seni önde tutuyorsun.
Anne dur ben de geleyim.
Ben de geleceğim.
Sen gelmişsen de olur.
Pis.
Senin her yerde gıcık su belli oluyor.
Geleceğim. Gıcık su.
Ne mi kaldım yani?
Sussana bak kız. Bak ne yapmış.
Benim lafımı niye çalıyorsun gıcıkçı abla? Sen ben niye sana abla diyorum ki sen gıcıkçısın.
Ben sana bir isim koydum.
Ne?
Ne koydun?
Ama böyle gerizekalı.
Anne bak bu ne bak.
Olur mu?
Gerizekalı sen bu ismi sen bulmadın.
Evet sen bulma. Yalancı gıcıkçı.
Gıcık su sensin.
Senin adın gıcıkçı bir daha.
Kopya çekip gelip bana söyleme.
Anne odaya bak odaya. Yatak odasına.
Bak kıyafetlerim bile atmış yere.
Öf, bir şey olmaz. Sen attın. Sen attın.
Atmış.
Lan. Dur dur dur. 5 dakika. Lan ben niye sinirlenmiyorum? Sakinim. Sakinim.
Kankam serinliğinden çıktı mı?
<gasps> Anne! Bak ne diyor kankacığım.
Kankacığım. Ay bana kanka mı dedim bir de. <laughs>
Ben... Anne bu kızı yaptığın gibi yine geber.
Ay sinirlikten ölüyorsun çünkü.
Anne bu
Senin bu asansörün burasından atayım mı?
At at ölmem.
aç uçur lütfen.
Kanka.
İşte benim annem, benim güçlü annem. Herkesi yem yapıyorsun ya. Anne niye sinir ediyorsun?
Arkadan laf atıyor.
Anne bak asansörü bile yapmış.
Lan
Anne ben yapsaydım niye odamı piş...
Kanka ben yapmadım.
Lan sen orada ölmüş gözün kapalı. Diyorsun ki kanka.
Anne ben salak mıyım kendi odamı dağıtayım ki mala?
Vallahi haklısın.
Kanka.
Ben seni çok seviyorum anne.
<laughs> Ben de seni kızmıyorum. Şu an sinirlerime hakim olamıyorum.
Kanka ben yapmadım, her şeyi kızın yaptı.
Ya.
What?
Ya bu kanka ne biçim mal insan yani.
Dili papuç gibi. Öyle halla diyor ki.
Öyle hali bile şey. Anne bu kadını sen kaç kere geberteceksin? Her zaman ölmüyor, geri dönüyor bize yine kışkırtma yapıyor.
He vallahi. Haklısın.
Anne bizim odaya gitmeyelim çünkü orası mahv.
Kimin?
Bizim oda. Anne.
Eğer o oyuncaklarını dağıttıysan sana bir daha oyuncak almayacağım.
Anne ya. Anne sana şaka yaptım.
Sen.
Her yeri ben dağıttım. Sana kışkırtma yaptım.
Ne? Ne?
<laughs> Senin kankanı çağırdım.
Ne? Ne?
Ona kız diye. <laughs>
Ne? Yes! Kankamdan kurtuldum.
Anne ben kışkırtma yaptım.
Yeah!
Ne diyorsun sen?
Tamam da kankamdan kurtuldum yanlışlıkla. Yes!
Anne sen ne yapıyorsun?
Kızım kankamdan kurtuldum. Sana daha saçma olamayacak. Çok duygusal bir gündü.
Anneciğim, anne sen deli misin?
Gel bir öpeyim.
Lan arkadaşlar bu annem kafayı yemiş ya. Bu kadar burayı kirlettim. Her yeri mahvettim. Annem niye böyle yapıyor ya? Beni gebertme yerine şey öpüyor. Şarlıyor ya. Bu ne biçim anne ya? Dedim belki beni...
Ya kızım bir şey olmaz ya. Bir eşya mı daha değerli sen mi?
Ya anne sen ne diyorsun? Anne sen ne diyorsun ya?
Bir eşya mı daha değerli?
Bak sana kışkırtma yapmıştım. Hatta arkadaşlarıma demiştim ki arkadaşlar annem de bana oyuncak almazsa sizin için almasın da olur. Böyle demiştim anne. Sen niye böyle yapıyorsun beni?
Kızım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir videonun da sonuna geldik.
Sonuna geldik. Kızım valla çok teşekkür ederim.
Anne bu ne biçim kışkırtma oldu ya? Benim sinirimi çıkarttın. Bir daha sana konuşmayacağım anne ya.
Seni çok seviyorum.
Üf.
Kız.
Ben o kadar yoruldum, zıpladım, yürüdüm, aşağı bindim, başım döndü aşağı, ay, yukarı aşağı yukarı aşağıya. Sen beni şu an öpüyorsun, sarılıyorsun. Ne biçim annesin sen? Ben bunu başkasına yaptım, o beni gebertir diyor. Bu senin gibi uçururdu beni. Ya anne ya sen benim biçim ya. Benim gücümü getirdin ya.
Kızım. Şaka yaptım, şaka şaka, video bitti değil mi?
Bir daha bana oyuncak alacaksın.
Video bitti. Alacağım alacağım.
Evet arkadaşlar, bir videonun bitmedi.
Video video. Sus. Video bitti mi? Ay, bu tam video bitince sana bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kapattın değil mi videoyu?
Evet kapattım anne.
Kızım yalan söyledim aslında, ben çok sinirlendim.
Anne ya o zaman niye söylemedin?
Ne yap?
Arkadaşlarıma yazık oldu. Ona kışkırtma şu anda ama kışkırtmayı bok yap.
<laughs> Saka saka. Kızım niye sinirleneyim ya? Boş ver. Zaten evin tersini düzünü ben çeviriyorum.
Anne şey şaka yaptım.
Artık alsın.
Arkadaşlarımı düşün diye senin şu an video içindesin sen. Allah'tan küfür etmedin yoksa şey olurdu. <laughs> Arkadaşlarımıza şey olurdu ya.
Aa, üstüme iyilik sağlık, ben küfür eder miyim?
Arkadaşlar ben şaka yapıyorum.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar bir videondan sonra <laughs> video bitmişti ya.
Anne şey. Anne ya bu ne biçim kışkırtma oldu? Bu videoyu istemiyorum ben ya.
Kan.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Kızım istersen paylaşacağım ben bunu. Aynı paylaşacağım.
Paylaş.
Yok anne ya. Bu kışkırtma arkadaşlar bana gıcık olacak diyecek. Bu ne biçim kışkırtma videosu? Vallahi gıcığımı getirdim benim.
Gıcık. Kızım sen ben seni döveyim mi?
Hadi hadi videoyu kapatalım. Bir daha sana konuşmayacağım ben.
Tam gel seni döveyim. Gel seni döveyim.
Dövme beni.
O zaman mutlu olduğunda da diyorsun ki mutlu olma.
Ben süpürgeyle beni vur.
Lan bir havuzun oraya bir gidelim. Sanki orada bir şey vardı.
Tamam gidelim.
Gidelim tamam.
Evet.
Ya anne videoyu kapattık. Biz ne yapıyoruz şu an? Sen onu görmedin mi?
1 milyon TL'lik içimiz.
Süpürgeyi ben şunun içine attım.
Ah.
Derim şu an bana kızmış, o yüzden yaptım. Şimdi beni sinir etmedin, ben de öyle yaptım.
Tam boş ver, boş ver.
Yani ne yapıyorsun sen? Süpürgeyle dövecektin beni hani.
Lan sana kıyamıyorum ki.
Kıyamıyor mu? Evet arkadaşlar, annem bana kıyamıyor.
Görüşürüz.